Nerede oyun hamurları?
Burada.
Eyvah, hepsini yedi mi dinozor?
Ay, kurtarıyorum hamuru.
Kurtarıyor musun?
Tamam.
Bakayım. Ay, inanmıyorum ya Eliz sana. <gasps>
Telefonu yiyecek.
Hayır, telefonumu yemesin Eliz lütfen.
Yiyecek.
<laughs>
Al ver. Yemeğimi ver.
Yeme beni dinozor.
Yiyecek.
Lütfen anneni dinle, beni yeme.
Yiyeceğim.
Yeme dedim sana.
Yiyeceğim telefonumu.
Hayır lütfen.
Annem. Ne oldu? Ne oldu be?
Aa, kuyruğuyla ne yaptı hamuru gördün mü? Ne kadar güzel bir hamur.
Hı?
Buna bakabilir miyim bir saniye?
Aa?
Ah! Beni yiyecekti az kalsın Eliz. Eliz az kalsın beni yiyecekti dinozorun.
Ben seni kurtarırım.
Ya sen dinozorların annesi misin?
Evet.
Ah, seni de ısırıyordu Eliz.
Hayır, hamurları istiyorum.
Hamurları mı ısırıyor?
Evet.
Ben de seni ısırıyor sandım. Çok korktum biliyor musun? Aa, nasıl yiyor hamurları? Aa! <laughs> Isırdı mı? Hamurları ısırdı, gördün mü?
Aldım. Evet.
Aa, hamuru nasıl yedi ya dinozor? Aa Eliz, bunun diş fırçası var mı?
Yok.
<laughs> Diş fırçası yok mu bunun?
Yok. Bak.
Neden ama bak dişlerine hamur bulaştı.
Evet.
Evet. Eyvah. Eliz, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Dinozorun
Sen nereye geldin? Anneyle yemeğe mi geldin?
Ay, patatesi.
Ne yiyeceksin aşkım?
Patates.
Başka ne yiyeceksin?
Hmm. Bir de ee, tavuk döner.
Tavuk döner. <laughs> Eliz bir de ayran içiyor arkadaşlar. E, galiba Eliz'in dinozoru da acıkmış. Bakayım dinozoruna. <gasps> Eliz'in dinozoru da çok acıkmış. Annesiyle Eliz birlikte çok güzel bir gün geçiriyor. Ve dinozorunu da besleyecekler değil mi? Bunun adı ne?
Dinozor.
Dino.
Dinozor.
Dino.
Hayır, dinozor değil.
<laughs> Bu Eliz'in evcil hayvanı değil mi?
Dino. Evet.
Bir tane daha vardı senin evcil hayvanın. Onun adı neydi?
Ee,
Kaplumbağa.
Kaplumbağa dedim.
Kaplumbağa dedem. Biz Eliz'in saçlarını bugün çok güzel yapmıştık. Onu Wednesday'e yapmıştık ama oyun alanında bozuldu. Değil mi Eliz? Canım benim. Çok mu acıktın sen? <gasps> Dinozorun telefonumu yemesin Eliz. Nasıl çekeceğim seni? Hayır, hayır. İstemiyorum.
Yiyeceğim.
Yeme beni lütfen.
Yedim.
Lütfen yeme beni. Sahibini yiyecek mi dinozor? Dinozor sahibini yiyecek mi? Aha, arkadaşlar dinozor Eliz'i yedi. Ham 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 ham. Yedi dinozor Eliz'i. Eyvah. Eliz. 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 İyi misin? Dinozor seni yedi mi? Ne yapacağız şimdi? Eyvah. Kahramanlar kurtarması lazım Eliz'i. Eliz. Eliz. Arkadaş. Ah! Eliz. Ne oldu sana?
Ga.
<laughs> Sen de mi dinozor oldun?
Ga.
Eyvah arkadaşlar, dinozor Eliz'i ısırınca Eliz de dinozor olmuş.
Ga.
Ne yapacağız şimdi ya?
Anne.
Eyvah. Ha?
Anne.
Anneciğim?
Anne.
Oo Eliz. Ayaz ya. İnşallah en kısa sürede böyle bir jipin olur kanki. Çok havalı değil mi arkadaşlar? Bakın. Agora'da böyle bir jip var. Aşırı böyle off-road gibi. Çok tatlı. Eliz. Çok güzel. Aa, iki direksiyonu var bunun. Ne kadar güzel. Tekerleklerine bakar mısınız arkadaşlar? Tekerlekleri jipten daha büyük gibi.
Herkes bak çocuğuyla gidiyor. Daha değil. Oo! Hadi. Korkunç mu? Bebeğim.
Eğlenceli mi? Eğlenceli mi? Daha başlangıç. Aa! Ay! Aa! Çok güzel. Şuraya yaptık. Baba. Lan sökmez. Sen olduğunu görecek. Soruyorum son kez. Gitti veriyorum son kez.
Çok güzel oldu. Eliz, el salla bana. Nasıl kızım araba? Sevdin mi arabanı? Çılgın motorcular. Efendim?
Olmuyor mu? Hadi kullan. Hadi vur onları. Öldür onu. <laughs> Öldür onu. Woo! Başlıyoruz. Eliz. Hadi kızım, çok güzel yapıyorsun. Aferin sana. Woo! Nereye gidiyoruz Eliz? Eliz nereye götürüyorsun bizi? Woo! <laughs> Canım.